Devletin varlığı ve bağımsızlığını,
Adıyaman İl ve İlçeleri Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Şevket Gürsoy, Erdemoğlu Holding ailesine yardım ve katkılarından dolayı teşekkür etti.
Cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma.
ADVAK Başkanı Gürsoy açıklamasında, gönlünü Türkiye ve Besni sevdasına kaptırmış olan pek saygıdeğer ağabeyim rahmetli Mehmet Erdemoğlu'nun izinden giden ve dünyanın dört bir yanına yayılan Erdemoğlu ailesi bütün Adıyamanlıları onurlandırıyor. Türkiye'deki iş ve istihdam olanaklarını zirveye taşımakla birlikte okul öncesinden üniversiteye kadar eğitimin her seviyesinde hizmet verecek okullar ve yurtlar inşa edip devletimize ve milletimize bağışlamaktadırlar. Öyle ki bugün Türkiye genelindeki bütün öğrencilerin binde ikisi Erdemoğlu ailesinin yaptırdığı okullarda okuyor. Ali Erdemoğlu başta olmak üzere İbrahim Erdemoğlu, Mahmut Erdemoğlu, Erdemoğlu Holding yöneticileri ve çalışanlarına hem Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı hem de bir Adıyamanlı olarak teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum dedi.